Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun süreden sonra Rumble Stars oynuyoruz. Bildiğiniz gibi böyle hayvanlar var. Hayvanlarla futbol oynuyoruz. Hani Clash Royale'in hayvanlarla olduğu gibi. Ben yükledim arkadaşlar. Eski hesabıma bağlandım. Biraz böyle işte şu kutuyu falan aldım. Bunu da alacaktım da tamamlayamadım bir türlü. Ondan hemen videoyu yarına yetiştirmek için videoya giydim arkadaşlar. Eğer yetiştirebilirsem arkadaşlar yarın bir video daha gelecek. Çok güzel bir video. İnşallah yetiştirebilirim. Bu arada arkadaşlar PES 2021 mobilin çıkması 15 Ekim'de çıkacakmış. Eğer bir aksilik olmazsa. Onun da çok dev bir top açılımı gelecek. En az 1000 My Club paralı falan çok güzel bir top açılımı gelecek. O yüzden kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çok efsane bir video olacak. Tabi önceki videolarımda dediğim gibi LoL Mobil çıkınca daha sık videolar gelecek arkadaşlar. Neyse fazla uzatmadan hemen şu kutuyu açarak başlayalım. Bende olmayan karakterler var. Onlardan birisi. Oo, bunu çıkarttık. Kullanmam ama olur. Tembel panda, bomba. Okey. Şunu kullansam mı ki? 2 enerji değmez bence arkadaşlar. Şöyle uzatmadan maça geçeyim. Oyunu bilmeyenler de oyunu öğrenmiş oluyor böyle. Hatta açıklamaya oyunun linkini koyayım arkadaşlar. Eğer indiyseniz oradan basıp indirebilirsiniz oyun hoşunuza giderse. Benim böyle bir kadrom var. Zaten oyun içinde oyun oynarken daha çok anlarsınız. Oyunu bilenleriniz var diye yanınızda. Maçı bulamadı bir türlü. Evet, çok güzel. Bunun adı Forvet Kaplan arkadaşlar. Evet, topu alıyor, gol atmaya çalışıyor işte. Zaten böyle oyundaki amaçlarını videoyu izledikçe görürsünüz. O yüzden videoyu atlamadan izleyin arkadaşlar. Kurbağayı atalım. Çok güzel bir gol. At o golü. Atarsın onu. Normalde kurbağa arkadaşlar hücum değil savunma. Ama yani hücumda da böyle güzel konumlandıysanız çok güzel. Gol. O gol. Hadi be. Bu da arkadaşlar böyle rakip karakterliğe böyle sallayan bir şey timsah. Hepsini öldürdü. Şununla şöyle güzel şut çekersem gol atabileyim. Olmadı. Zaten bununla gol atması çok zor bir şey. Şöyle ben kaplanı atayım. Kaplan atay mısın o golü? Hadi kaplan. Ah be. Bu da arkadaşlar bizim sağımızda duyuyor. Bakın bu şeyi yaptım. Topu ileriye atıyor. Yani savunma. Bakın topu böyle ileriye atıyor rastgele.
Enerjimin birikmesini bekleyip şu maymunu atacağım. Bu çok güçlü. Yani böyle sahada az adam varsa kesinlikle golü kaçırmıyor. Bu da öldü. Hemen atıyorum. Bakın sahada az adam var. Gol. Topu hiç bırakmadan böyle direkt yaylıyor. Golünü atıyor. Veya keskin nişancı kurt atacağım. O da böyle uzaktan şut çekiyor ve 3-0 destansı galibiyet. Bu arada benim kupam 3000. 3000 diyorum ya. 3000 yani bayağı yüksek. O yüzden maçlar zor geçebilir. Hayır, bu maç kolay geçti. Nasıl oldu bilmiyorum. Ben böyle yeniden yüklediğim için oyuna biraz alışmak için böyle bir iki maç attım. Diğer maçları kazanamamıştım. Hemen açalım bu kasayı da. Böyle güzel bir şey çıkmadı, kullandığımız bir şey. Bu arada arkadaşlar benim klanım var. Pro Gamers TR diye buradan gelebilirsiniz. Bayağı klandakiler yüksek. Ben oyunu bırakmadan önce bu klan arkadaşlar dünya sıralamasındaydı. Bakın dikkat çekiyorum. Türkiye değil dünya sıralamasındaydı arkadaşlar. Ben oyunu bırakınca tabii 6 ay diye oyuna girmeyince Türkiye sıralamasında bile değil şu an. Ama klanımıza gelin arkadaşlar. Klanı büyütelim. Ve şöyle tekrar bir dünya sıralamasına girelim. Yani bayağı ödül falan da kazandığımız bir klandı. Şimdi çoğu kişi oldlardan olduğu için hepsi oyunu bıraktı. Ya çoğu oyunu bırakmıştı diye düşünüyorum arkadaşlar buradakileri. Bu arada bol bol bağış atıyorum. Her bağış isteyene efsanevi olsun, kaplan olsun, yani nadir destans olsun atıyorum. Yeter ki o kart bende olsun arkadaşlar. Atıyorum. Esirgemiyorum. Cömert adamız. Böyle tekrar bir maça girelim. Yani klanımıza gelin. Klanı büyütelim. Zaten böyle klanda iyi bağış yapanları yardımcı lider falan da yapayım arkadaşlar. Tamam, şu an bekleyeceğim. Şunun gelmesini bekleyeceğim. Tamam, ondan alırsın sen maymun. Ya bu kalp şeyi de arkadaşlar etrafındakileri ona aşık ediyor. Hiçbir şey yapamıyor etrafındakiler. Biraz saçma. Uzaklaştır. Şu kaplanı atacağım şöyle. Kaplan atar mısın onu? Hadi. Yaparsın be. Şöyle savunma yapalım diyeceğim de yanlış yere gitti. Hemen şu field'da kaplumbağayı atalım. Çok güzel. Kaplumbağa atamaz ki oradan. Konumu iyi değildi. Şöyle attım keskin diş. Uf be. Bunu atmayacağım. Çünkü kurt geride duyduğu için adam ağlıyor. Tabi ağlayacaksın oğlum, karşında ben varım. Tamam. O gol geldi, gol geldi. Hayır, alırsın onu. Al onu maymun. Gelmedi gol. Çok çok heveslenmiştim. Gol olsaydı çok havalı olacaktı ama. <laughs> Elimden geldiğince sık video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Konu buldukça hemen video çekiyorum. Yani konu bulamadığım için böyle yeni oyunlar arıyorum. Böyle yeni oyunlardan güzel videolar çıkar diye. Kurt sen onu atarsın. O top kurt aldıysa kurt atar. At kurta. Helal. Kurt vur. Hadi yaparsın. Ah be. Önüne geçtiler. Maymun için biriktiriyorum. Ama şunu atmam gerekiyor. Aa, bu tüm her şeyi öldürecek şimdi. Öldürüyor oğlum hepsini. Şimdi bunu da atıyorum. Hiçbir şey yok, atarsın. Forvet kaplan yuh ya. Ya bir rakibin forvet kaplana bak, bir de bizimkine. Bir de bizimkinin seviyesi de yüksek. Hemen atıyorum şunu. Al topu maymun. Git koş koş koş. 30 saniye kaldı. Hemen gol atmamız lazım. Hemen hemen. Kaplumbağayı da atıyorum. Gol yemeyelim gol atacağız derken. Hemen şunu atıyorum şöyle. Tak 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 her şeye vursun. Dediğim gibi arkadaşlar, PES 2021 mobil bu gidişle LoL'den önce çıkacak, LoL mobilden. Bende de yani sadece telefondan video çektiğim için böyle mobil oyunları çekebiliyorum. PES 2021 mobil çıkınca en az 200-400 bin GP ve yani böyle yüksek miktarda yani 1000 MyClub parası falan en az videosu gelecek arkadaşlar. Çok efsane bir top açılımı olacak. Takipte kalın. Bu maç yenildik olsun. Sıkıntı yok. Daha ilk defa yenildik. Zaten iki maç yaptık ama. Hadi be. Kurbağa çok sıkıntı. Kurbağayı onunla kaplumbağa bir topa vurmasa. Vur lan. Hadi be. Kaplan atarsın onu da. Kaplan kaleciyle teke teksin ya. Bu kaplana çok gıcık oldum arkadaşlar. Yani orada gol at, ben bile ataydım ya. Yani ben bir hayvan değilim yani, burada yanlış anlamayın. Kurt al o topu. Kurt alıysa gol. Vur. Gol, o gol, o gol. Çok güzel. Şöyle adama şöyle bir kızgın emojisi atalım. Adam mayın attı. Mayın sıkıntı. Abi şu an adam bize gol atması imkansız. Yani şu an bize gol atamaz. Hemen öldürüyor. Şunu attım. Gol geliyor. Gol geliyor. Hiçbir şey yok. Efsane.
Güzel bir şut geleyim mi? Ah be. Lan kalecimi yiyor. Ayı ayı. Şöyle ben kaplumbağayı şöyle atıp topu çekeceğim. Ah be. Ona çarpmasaydı çok güzel konum aldı, eğer gol atacaktım. Hadi kurt vur vur. Ah be. Yemeyelim onu. Çok güzel. Bastı kaplan. Hadi. Hadi bakalım kimin timsahı daha güçlü? Ya Allah. Hemen şu maymunu açacağım. Gol geliyor. Gol geliyor. Maymun atar. Gene yendik. Destansı galibiyet 3-0. Çok mükemmel. Daha çok Rumble Stars videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın sakın. Çok yeni, çok efsane videolar bekliyor sizi. Ya dediğim şöyle klan adını bir tane göstereyim. Pure Gamers TR. Lideri benim. Scorpion adım arkadaşlar. İsim de isteyebiliyor muyuz? İsim de isteyebiliyorsak adımı Mr. yapacağım. Bildiğiniz gibi hesabımda çok büyük değişiklikler yaptım. Bütün oyunlarda adım Scorpion'ken Mr. Zero'ya çevirdim arkadaşlar. YouTube kanalım da dahil buna. Scorpion'u Mr. Zero yaptım. Artık bu da son maçımız olsun arkadaşlar. Video çok uzadı. Daha bunun montajı da var ve şu an gece olduğu için hemen video çekip montajlayıp yarın uyandığımda da YouTube'a yükleyeceğim arkadaşlar. Kaplumbağa bir kere daha vur lan. Helal. Yeme. Onu yemezsin. Ver. Kaplan at. Teke teksin. Adam bu arada 12 seviye, çok güçlü. 12 seviye bayağı güçlü demek bu arada. Tamam. Kaplumbağa hallederim. Tamam. Bu da arkadaşlar hani şu an adamın şeyi attığı şey suya gelen. O yani böyle topu hiç bırakmıyor. Topu alıyor böyle yavaş yavaş kaleye gidiyor. Ama tabii şu foku atınca hiçbir işe yaramıyor. Tamam, çok güzel. Çek oradan şutunu. Ah be. Yemezsin onu değil mi? Yeme yeme yeme. Çok güzel. Güzel bir şut. Bu ne be? Çok güzel hareketti arkadaşlar. Yani bunu kabul edin yani şimdi çok güzel hareketti. Çek topu. Vur. Hadi be. Atarsın lan sen. Sen kaplumbağa diyorum. Kurbağasın sen. Şöyle vuralım. At kaplumbağaya. Bak ben şu kurbağaya sürekli kaplumbağa. Evet 2-0. Hadi inşallah bu maçı da 3-0 yeneceğiz.
Bu arada arkadaşlar normalde maçlar bunlardan daha kolay oluyor. Benim kademem yüksek olduğu için. Yani bu videonun altına yazın arkadaşlar. Klana gelip de oyuna yeni başlayanlar varsa arkadaşlar. Klana gelmek isteyenler klanın kupasını düşeyim. Takipçiliğim için düşeyim. Ama tanımadığım insanlar en az 1500 kupa olacak. Video çok uzadı. Hemen şu maçı da bitirmek istiyorum şöyle. Bakın mesela foku attım ya, o top oraya gidecek. O topu alana kadar enerjisi bitecek zaten. Fok bir tavur. Koş. Koş, atarsın forvet kaplan. İşte bu. Video bitti arkadaşlar. <laughs> Bu kadar izlediğiniz için. Dediğim gibi arkadaşlar bir tane daha gol sandığı birikmiş. Hemen onu da açalım. Yeni bir şey, yeni bir şey ver bize. Bu zaten çıkmıştı. Kampçı koala. Ben buna bakayım. Beğenirsem bunu da kullanayım. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bugün de Rumble Stars oynadık. Başka zamanlarda başka oyunlar oynamaya. Dediğim gibi kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atarsanız da sevineyim. Başka videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.